Peki şimdi reklama giderken Oryantal Didem'in geçtiğimiz haftada bize konuk oldu.
Evet.
Hatta ben zaten bir sürpriz yaptım İbo Show ama henüz yayınlanmadı dedi ve bize anlatmamıştı.
Çünkü bilmiyordu bence.
Fakat fark etmemiş. Evet, Oryantal Didem'e Bülent Serttaş öyle bir şey yaptı ki hepimiz çok şaşırdık. Buyurun.
Yayınlandığı günden beri televizyonlara aranan soluğu geri getiren İbo Show yine bomba gibi bölümle ekrana geldi. Tam gaz devam eden İbo Show'un 11. bölümüne usta sanatçı Muazzez Ersoy, şarkıcı Bülent Serttaş, ünlü oyuncular Ali Sunal ve Doğa Rutkay'la Oryantal Didem Kınalı konuk oldu. Yine renkli konuklarıyla eğlenceli sohbetlerin yaşandığı İbo Show'da eğlencenin dozu bir an olsun azalmadı. Yayınlandığı cumartesi akşamından sonra İbo Show'un yankıları da devam etti. Programda yaşanan iki olay gündeme damgasını vurdu. İlk bomba, Oryantal Didem şovunu gerçekleştirirken kafasını başka yerlere çevirip asla izlemeyen Bülent Serttaş oldu. Didem şovuyla herkesi büyülerken Bülent Serttaş'ın tavırları o anlara gölge düşürdü. Serttaş'ın Didem'i alkışlamadığı da görüldü. Olay sosyal medyaya Bülent Serttaş'ın zor anları diyerek düştü. Serttaş geyik konusu oldu. O yorumlardan öne çıkanlar kullanıcıları güldürdü. Oryantal varken orkestrayı izleyen Bülent Serttaş, bu bakmamaz mı? Bu direniş. Diyetteyken dönercinin önünden geçiyorumdur. Bülent Serttaş. Manitayla pavyona gidince ben, her ne kadar hareket üzerine şakalar yapılsa da başta Hadise olmak üzere Serttaş'ın bu hareketi tepki gördü. Didem Kınalı'ya destek geldi. Hadise, Didem Kınalı'nın sahneden bir karesini paylaşıp dans sanattır, dans alkışlanır etiketi ekleyerek güzel isme destek oldu. Olayın perde arkasını ise daha sonra açıklama yapan Didem Kınalı açıkladı. Büyük bir saygısızlık var. Yayının ardından Kınalı şunları söyledi. Çekimlerde işimi yaparken durumu fark etmedim. Gündeme gelince hareketlerini gördüm. Olayın iç yüzü şu. Bir süre önce birlikte sahne aldığımız bir gecede Bülent Serttaş bana saygısızlık yapmıştı. Bundan dolayı olduğunu düşünüyorum. Mesleğimi ülkemde ve dünyada en iyi şekilde icra eden bir dansçıyım. Bilinçli şekilde yaptığı çok açık ve net. Büyük bir saygısızlık. Yakıştıramadım. Orada dans ve sanat var. Bülent Serttaş'ın benzer hareketleri daha önce de yaptı ve bu olayın geçmişe dönük olduğunu iddia eden Didem oldukça tepkiliydi. Gelelim programda akılda kalan ikinci konuya. Didem'in kıyafeti sansürlü mü? Didem'in programda giydiği kıyafet dansa uygun ancak alışık olmadığımız bir oryantal kostümüydü. Sosyal medyanın radarından kaçmayan bu olay sansür olarak değerlendirildi ve geçen yıllarla kıyaslandı.
Şimdi normal şartlarda konuk değil ve sürpriz olarak gidiyor ya. Tabii oradaki konuklar da bilmiyor Didem'in gideceğini. Bülent Serttaş'ın tepkisi büyük.
Bülent Serttaş acaba bir oryantal birisi geldi diye mi bozuluyor? Yoksa gerçekten Didem'in dediği gibi ona bir düşmanlığı mı var?
Oryantal birisi geliyorsa, yani oryantal izlemeyen bir insansa geçtiğimiz yıllardaki İbo Show'da Didem'i gayet izliyor.
Hayır hayır, yani bize niye mandallıyor? Niye bir oryantal bir dans şov var diye.
Ha, öyle bir kompleks
Şimdi mesela erkekler yanlarında eşleri olduğu zaman veyahut da kız arkadaşları olduğu zaman ayıp görürler.
olabilir mi?
Çok hani çıplak dans eden, hani oryantal kostümü varken dans eden oryantale bakmayı hani ayıp olmasın diye yanındakine çok fazla bakmak istemez.
Kibarlık başka bir şey.
Ama hiç bak, dakikalarca bakmıyor biliyor musun?
Bu hayır, bu tamam bu ama o kostüm nedir? Yanında da eşi vardır falan.
Ha, evet, aynen.
Ayıp sayar. Mesela ben de bakmayan adama aferin derim yani. Hani bakmayan derken hani onu orada yaptığı işi küçümsemek veya aşağılamak maksadıyla değil. Yani işte hanımına saygısından çok baksa belki hanımı rahatsız olur falan diye.
Hanımına saygısından.
Erkekler genelde böyle oryantal çıktığı zaman çok da fazla böyle haşır neşir olmamaya dikkat ederler.
Doğrudur.
Saygıdan dolayı yani. Şimdi acaba dedim böyle bir hareket olabilir mi? Çünkü hani eşi var, <laughs> eşi de onu seyrediyor ve onu seyrettiği için de acaba hani bakmamak daha mı? Ama şu yanlış. Şimdi burada bir kıyafet olduğu gibi kapalı. Bir oryantal kostümü yok.
Evet.
Ayrıca da dans gerçekten dünyada evrensel, müzik evrensel zaten.
Bir de sen 40 yıllık sanatçısın.
Yani tabii. Bir de hani sen zaten gazinolarda hani çalışıyorsun. Buna hani biraz daha biliyor olmuş olman lazım ama eşine çok bağlı bir adam ve saygılı eşine. Ben tamamen böyle bir şey olduğunu yani aslında düşünüyorum.
Bence burada tabii Didem'i çok kırdığına inanıyorum ve
Soralım mı neden Arto?
Soralım, bağlayalım.
bağladık mı yoksa?
Evet Didem, hatta Didem hoş geldin yayınımıza.
Merhaba.
Tekrar hoş geldin. Geçtiğimiz haftayı böyle hiç düşünmemiştik.
Evet. Ve böyle de anlatmamıştın bize.
Böyle de anlatmamıştın.
Ben böyle bir şey olduğunu bile bilmiyordum.
<laughs>
Ya ses
Evet, muhtemelen bilmiyordun ama biliyorsun ki Türkiye'de internet ve sosyal medya çok hızlı ve çok yaratıcı.
çok da güçlü.
Sen Bülent Serttaş'ın sana hiç bakmadığını bu görüntüler yayınlandıktan sonra mı anladın?
Sonra.
Evet, sosyal medyaya düştükten sonra anladım.
Neden bakmıyor sana?
Bilmiyorum. <laughs>
Ama bir şey demişsin, bir problem yaşadım, o yüzden yapıyor o.
Hayır, bir saygısızlık yaptı diyorsun. Evet.
Ya böyle bir problem yaşamıştık çalıştığımız yer, yani bir düğüne gitmiştik. Orada bir problem yaşamıştık ama hala bunun devam edeceğini ya da onun yüzünden yaptığını sanmıyorum.
Neydi problem? Neydi problem?
Ya bir işte saat 9 gibiydi galiba sahne. Saat 10'da da kapanıyordu biliyorsunuz koronavirüsten dolayı düğünler.
Evet.
O dönem. Sahneye çıkmıştım. 8. dakikada indirmişlerdi beni sahneden. Ama bunu düğün sahipleri değil, Bülent Bey'in indirdiğini söylemişlerdi.
Aa.
O bu tabii çok nahoş bir durum iki sanatçının bu şekilde karşılıklı gelmesi.
Peki aranızda orada herhangi bir şey oldu mu?
Evet, ben biraz tabii... Hayır hayır, hiçbir şey olmadı. Ben kendisini de görmedim zaten sahneden indiğimde. Bir hıçımla tabii ben çok sinirlendim. Bağıra çağıra üstümü giydim ve çıktım. Düğün sahipleri de hatta yanıma gelmişti. Bizimle bir alakası yok. Tamamıyla Bülent Bey istediği için böyle bir şey oldu diye.
Hmm. Gerekçesi neymiş? Çok mu kalmışsın yoksa
Çünkü
Yok,
istemiyor mu?
onun sahnede kalma süresi kısalacak ama sahnedeki sanatçının
sahne onda bitecek.
Ama senin de bir anlaşman vardır herhalde Didem.
tabii şeyini kesilemez tabii.
Kaç dakika normalde dans ediyorsun?
Ya inanın bayağı bir süre geçti üzerinden. Çok da uzamasını istemiyorum aslında bu konunun. Tamamıyla aslında saygısızlık olmuş yani bana bakmaması sahnede.
Yani aynı camianın insanları.
Ya sen şimdi bu kadar dans ediyorsun falan ya, ben şey dedim Didem, acaba hani bazı sen de görüyorsundur eşler falan yanında olduğu zaman kıskanırlar yani. O yüzden de <clears throat> erkekler biraz böyle bakmamaya çalışıyormuş gibi yaparlar.
Ya size o şey mantıklı gelebilir ama bana o bile mantıklı gelmiyor. Yanında eşi var diye bakmamak, o saygıyla bunun hiçbir alakası yok. Bence onu yapan öyle bir beyefendiler varsa onlar
Ya eşler bazen kıskanabilirler şimdi. Sen şimdi çok çok da güzel bir kızsın. Çok da güzel de.
kıskanıyorsa o zaman kocasını dışarı çıkarmayacak. Yani kendine güvensiz kadın kıskanır kocasını.
Vay vay vay.
Anladım ama işte o yani hı?
Yok yok, bir de güvenden ziyade yıllar önce zaten Bülent Serttaş baya baya seni izliyor. Yani aynı İbo Show'un aynı Didem'isin sen.
O zaman evli değil miydi acaba?
O zaman da adam evli.
Evliydi canım.
Nasıl değil?
O zaman şimdi daha çok korkuyor.
Herkesin evliliğine saygı duyarım.
<laughs>
Herkes mutlu olsun, hoş olsun.
Yani şunu anlatmaya çalışıyorum Didem, tabii ki herkes mutlu olsun, yuvarlak cümleler değil de orada seninle ilgili karım kıskanır diye bakmamazlık yapmıyor bu beyefendimiz.
Burada belli ki bir kinaye var. Ben Bülent Serttaş'tan çok yani şaşırdım.
Tabii ki burada başka bir şey var.
Bence Bülent Serttaş'a da şöyle söylemiş olabilirler. Didem giderken sana bol bol küfür etti. O kim dedi, bilmem ne dedi diye de belki menajer, tabii menajerler ya da bilmem neler bazen biliyorsun araya giriyor.
Ha, o da sana mı kırıldı? Ha.
Onu ona söylemiş gibi, onu da ona söylemiş gibi ikiye bölüyor ve paramparça ediyorlar ilişkiyi.
Şimdi bir insan görmeyebilir, bakmayabilir ama burada bakmadığını da belli etmek var.
Bakmamaya direnmek var.
Tabii tabii direniyor ve yani.
Hayır yani bakmadığını belli etmek var. Şimdi bakmazsın çok fazla şey yapma. Böyle kafanı çevirmezsin ama mesela, anladın mı?
Tabii tabii.
Burada gösteriyor da bakmadığını aslında.
Ali Sunal da bakmıyor zaten bu arada ama nedense biz Bülent Serttaş'ın.
Yok, Ali bakıyor yine.
Hiçbir sorun değil. İster baksın, ister izlesin, ister izlemesin. Zaten beni izleyen izliyor. Bütün dünyaya ders veriyorum. Bütün dünyada sahneye çıkıyorum.
Tabii ki.
İnanın çok
Ayrıca da çok güzel bir şey yapıyorsun. Yani.
yani hiç de umurumda değil bakıp bakmaması.
Mühim olan sen bu hafta var mısın İbo Show'da bu hafta?
Hayır yok. <laughs>
Yapma ya.
Bence sen İbo Show'da hep olmalısın yani.
Ben olacaksın diye düşündüm.
Gerçekten şunu gördükten sonra, seyrettikten sonra İbo Show'da bir şey eksik, bir şey eksik diyordum. Sen eksikmişsin gerçekten.
Bulduk. Eksiği bulduk, Didem eksikmiş.
Sen eksikmişsin yani inşallah.
Ya teşekkür ederim.
Arkandayız vallahi.
Çok sağ olun.
Arkandayız.
Destekliyoruz.
Biz seyrediyoruz vallahi seni bayıla bayıla.
Evet. Aynen.
<laughs>
Teşekkür ederim. Ben de sizi izliyorum. Öpüyorum.
Teşekkür ediyoruz canım benim.
Peki o zaman biz de seni öptük.
Canım.
Bülent Bey'e de tabii ki söz hakkı var. Eminim ki mutlaka açıklaması.
Evet, bağlanmak isterse bağlanabilir ama herhangi bir konuda hiçbir zaman bağlanmamıştır. Hep ölü taklidi yapar. Belki bu konuda bak.
Allah, Bülent Serttaş aslında tatlı adam ya. Çok sempatik, çok komik bir adamdır ya.
Evet, ben de hatta
Gerçek hayatta tanıyor musun? Yani normal beşeri ilişkin var mı?
Ben beraber çalıştım gazinolarda.
Ekrana yansıttığı evet öyle. Ama gerçekte çok merak ediyorum, öyle mi?
ha, senin bildiğin bir şey yok.
Yani kuliste falan son derece saygılı.
Yo, merak ediyorum, bilmiyorum.
Ha.
Benle ilişkisinde son derece komik, saygılı.
Ben şans eseri Gülben'in bir programa davetliydim.
Çok tatlı bir adamdı. Karısını çok seviyorum. Hı?
Dışarıda sokak röportajları yaptım Gülben'le ilgili.
Ha.
Şansa o anda Bülent Serttaş'ı da gördüm.
Sokakta. Evet.
Yani çok neşeli, hiç kırmadı.
İşte kamera önünde farklı diyor, içeride farklı diyor.
Layla. Evet, acaba yani
Mı diyorum.
Ölme diyor. Ha,
Ha.
mı diyor.
bende hiç değil.
Çünkü hiç yani olumsuz herhangi bir şey olduğunda
Çok sempatik, iyi bir adam. Karısına
hiç
Bana da öyle geliyor.
bağlı, ailesine.
cevap hakkını kullanmıyor, yok sayıyor.
Bülent Bey, biz bir telefon, evet.
Bülent'cim ara. Ben Bülent'in
Aynen.
Bülent Serttaş'ın
solistliğini de yaptım. Beraber çok çalıştık. Çok doğru dürüst sevdiğim bir adamdır. Komik, iyi bir, herkesle iyi geçinen bir adam.
Evet. Bircan hariç biz ikimiz seviyoruz.
şu hareketi, ya benim sevgimden bir şey olmaz.
Ya hayatım tamamen erkeklerin bazılarında bu vardır
Önemli değil.
Ama belki burada bir husumet olabilir.
yani.
Belli ki husumet var.
Var çünkü çok uzun
Evet, var mı?
Bozuldu, bozuldu.
süre.
Didem'i gördüğü an bozuldu. Mesela Ali Sunal da herhalde monitörlerden izlemeyi tercih ediyor.
Ama ya Ali yine
Ali de çok var.
Sağa sola bakıyor. Monitörlerden izleyebilir. Ben Didem geldiğinde şuradan izledim. Şuradan daha güzeldi.
Yani şimdi mesela benim eşim olduğunu düşünüyorum bir hanım olarak mesela. Böyle böyle bayıla bayıla baksa insanın eşi sinir olur diye düşündüğü için belki dikkatli yani tamamen tamam burada evet ya
ama hiç bakmamak tabii. 2-3 dakika, 4
Burada başka bir şey
işte
dakika
var.
burada anlatıyor yani bakmıyorum demeyi anladım.
burada. Çünkü Ali yine arada göz teması kuruyor.
Ali zaten sorular da soruyor
Arada tabii
Ali yine
sonra.
yani tabii.
dayanamıyor.
Ali yine dayanamıyor.
Ve kompliman da yapıyorlar yani
<laughs>
Peki.
Doğa ile birlikte burada olmalısın diye.
Ya Ali'yi de çok severim ya canım benim.
Çok, ay Doğa nasıl lafı olarak giydiriyor ona.
Çok öperim.
Sen tight çok seversin, tight'ı giyer.
Tight.
Spora mı çıkarsın?
Spor zaten tight'la yapıyorsun diyor.
<laughs>
Çok seversin diyor.
Bak onlar mesela babalarının izinden hiç ayrılmadılar.
Evet.
Rutkay Aziz'in kızı Doğa'da.
Ve onlar birbirlerini de bırakmadılar.
Kemal Sunal'ın da oğlu Ali Sunal biliyorsunuz.
Evet.
Onlar hep böyle babalarının izinden gittiler. Hep babalarıyla anıldılar.
Güzeller. İkisi de babalarına yakışıyorlar.
İkisini de seviyorum ben. Aferin, en azından bunda bir başarı şey yaptılar değil mi?
Ay o soğuk Ali'de o soğuk Ali Sunal yani bu kadar komik olabileceği yani tamam ama biliyorsun hayır
BKM'deler değil mi? İkisi de BKM'de çalışıyor. Ali çok komik bir çocuktur normal hayatında da.
Ya sosyal medyada çok komik ya.
dışarıdan verdiği şey olarak.
Evet. Dışarıdan ciddi.
Sosyal medyada çok komik. Diyetteyken dönercinin önünden geçiyorumdur.
Ay, onlar feci ya, feci caps'ler var.
Bu bizim biraz
Sadakatte Bülent Serttaş gibi olun. Hiç bakmıyor.
sadakatte mi? Aferin doğru. Aa, çok hoşuma gitti.
<laughs>
<laughs> O taraftan bakarsam hemen hoşuma.
Aa, hoşuna gitti.